Ongen çizimi. on santimlik doğrumuzu çiziyoruz. Şuradan merkezimizi işaretleyelim. Ve merkezi dik kesecek. Dikey eksenimizde çiziyoruz. J merkez, D ve E. Yine yarıçap beş santim alarak pergelimizi ayarlıyoruz. Merkeze koyup çiziyoruz. Şimdi C ve E noktaları arasını, C E doğrusunu orta noktasını bulacağız. Orta noktasını bulurken bulacağımız doğrunun merkezinden biraz fazla açarak pergelimizi yay çiziyorduk. Evet. Bu kesişen iki yay arasını birleştirdiğimizde C E doğrusunun merkez noktasını bulmuş oluyoruz. Yine merkeze koyup C veya E kadar pergelimizi açıyoruz ve bir daire çiziyoruz. C E doğrusunun merkezine de F diyelim. F noktasından B noktasına doğru bir doğru daha çiziyoruz.
Bu F B doğrusunun küçük daireyi kestiği noktaya G noktası dedik. G B noktaları arasındaki mesafe ongenimizin bir kenarını veriyor. Pergelimizi G B doğrusu kadar açıyoruz. Böyle. G B doğrusu kadar açtık. Yine herhangi bir noktadan başlayacağız ama belirgin bir noktamız olsun. D noktasından dairemizi kesen küçük yaylar yaparak ongenin köşelerini belirliyoruz. Ve her bir noktayı birleştiriyoruz. Böylece ongenimizin kenarları da birleşmiş oluyor. Evet. Böyle. Son kenarımızı işaretliyoruz. Son kenarımızı işaretledik. Ongenimiz tamamlandı. Bu şekilde çizdik.